İlçemizde düzenlenen ve on dördüncüsünü düzenlemiş olduğumuz Uluslararası Dağ Bisikletleri Yarışı'nın e, bu, bu dakika itibariyle bitirmiş bulunuyoruz. Tüm yarışmacı arkadaşlarıma e, bu etkinliğe katıldıkları için teşekkür ediyorum. Başta olan arkadaşlarımı da tebrik ediyorum. İnşallah ilçemizde e, bu bisiklet turnuvalarımız ilelebet devam edecek. Bununla ilgili bütün desteklerimizi hem belediye olarak hem ilçe halkımız olarak sonuna kadar destekliyoruz. Her konuda misafirperverliğimizi göstermeye çalışıyoruz. İnşallah ülkemizdeki bütün spor dallarında da bu şekildeki etkinlikleri desteklemeye devam edeceğiz.
Evet, hayırlı olsun. Arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz. Başarıların devamını diliyorum inşallah.
Evet, bir taraftan Ekin Ereke birinci, Melike Yiğit.